Yardım el işareti. Uluslararası literatürde yardım çağrısı anlamına gelen bu hareket bugüne kadar onlarca canı kurtardı. Bir önceki videomda bu işaretin bilinçli gözler tarafından görüldüğünde nasıl hayat kurtarabildiğini anlatmıştım. Yine aynı videoda bir de bir kadından bahsetmiştim. Yardım çağrısı duyulmayan ve bu nedenle canından edilen bir kadın, Hatice Yalman. Hatice Yalman aslında 29 Mart 2025 tarihinde cinayete kurban gitti. Ancak birçoğumuz bu haberi 2025'in son günlerinde duyduk. Merhaba, Kriminal Kurdele'ye hoş geldiniz. Geçen hafta yayınladığım videomda yardım el işaretinin etkisi sayesinde hayatı kurtulan 4 kadından bahsetmiştim. Bu kadınlar hayatta kalabildi. Bu yüzden isimleri davanın güvenliği açısından gizli tutulmuştu. Ancak hatırlarsanız bir sonraki videomda bir kadının ismini söyleyeceğim demiştim. Ne yazık ki yardım el işareti görülmemiş bir kadından bahsetmiştim. Bugün Hatice Yalman'ın hikayesini anlatmak istiyorum. Yaklaşık bir ay kadar önce 2025 yılının son günlerinde Türkiye bir haberle çalkalandı. Aslında Hatice bu haberi duymamızdan neredeyse 9 ay kadar önce hayatını kaybetmişti. Ancak bu olayın bu çapta duyulması davanın ilk duruşması sonrasında gerçekleşti. Çünkü Hatice'nin o son gecesinde girdikleri bir markette kasiyere yaptığı yardım çağrısı görülmemiş, duyulmamıştı. Şimdi olayın en başına dönelim. Hatice Yalman'ın doğumu, eğitimi, ailesi ve geçmiş yaşantısı ile ilgili açık kaynaklarda maalesef yeterli bilgiler yok. Bu noktada doğrulanmamış bilgileri paylaşmak istemiyorum. Bildiklerimiz yalnızca şunlar. Hatice olay zamanında Tokat'ta yaşıyordu ve 31 yaşındaydı. 2025 yılının Mart ayında Hatice Yalman 4,5 senedir 42 yaşındaki Mustafa Koç ile bir birliktelik yaşıyordu. Mustafa Koç aslında NK ile resmi nikahlıydı ve 3 çocukları vardı. NK daha sonra verdiği ifadesinde 4 senedir arkadaşlardı, imam nikahlı olduklarını biliyordum ama ne halt yerlerse yesinler demiştim dedi. 29 Mart 2025 günü Mustafa Koç ailesiyle birlikte yaşayan Hatice Yalman'ı almak üzere onların evine gitti. Hatice'nin babası Duran Yalman'ın dediğine göre o akşam Mustafa Hatice ile konuşmamız lazım demişti. Çünkü Mustafa Hatice'nin kendisini aldattığını düşünüyordu. Baba Duran Yalman ifadesinde Kur'an'a el bastı, yemin etti, bir şey yapmayacağım diye götürdü dedi.
Hatice ve Mustafa evden ayrıldıktan sonra alkol satın almak için Tokat'ın merkezinde bir markete girdiler. İşte olayın en kilit anı tam olarak burada güvenlik kameralarına yansıdı. Alışverişin parasını ödemek üzere kasaya geldiklerinde Mustafa önde, kasaya yakın duruyordu. Hatice ise yaklaşık bir adım arkasındaydı. Hatice sağ elini avuç içi karşıya bakacak şekilde kaldırdı, baş parmağını avuç içine kıvırdı ve diğer dört parmağını baş parmağının üstüne kapattı. Burada bir duralım ve o anda Hatice'nin yaşadıklarını, hissettiklerini bir düşünmeye çalışalım. Belki evden babasının yanından ayrılırken kendini tehdit altında hissetmiyordu ama artık o anda içinde kötü bir his vardı. Durumdan nasıl kurtulacağını, nereye gideceğini bilmiyordu. Son çare olarak hiç tanımadığı birisine yardım el işaretini yaptı. Ancak ne yazık ki bir umutla yaptığı bu yardım çağrısı yerine ulaşmadı. Hatice'yi korktuğu kişiden kurtarabilecek son kişi onun ne anlatmaya çalıştığını anlamadı. Şunu unutmamak lazım. Bu basit el hareketini yapmak büyük ihtimalle Hatice için hiç de kolay değildi. Hatırlarsanız bir önceki videomda ev içi ya da aile içi şiddet mağdurları için yardım çağrısı yapmanın psikolojik olarak ne kadar zor ve korku dolu olabileceğinden bahsetmiştim. İhtimaller dahilinde şunlar var. Konuşarak yardım istemek büyük olasılıkla o an için imkansızdır. Sessizce yaptığı yardım çağrısını kasiyer anlamayabilir ancak tehdit altında hissettiği kişi anlayabilir ve bunun cezası çok daha ağır olabilir. Kimsenin fark etmemesi durumunda canından olabileceğini düşünüyordur ve maalesef yaşanan bu oldu. Olay gününe geri dönelim. Olayın yaşandığı saatlerle ilgili net bir bilgi olmadığını belirteyim. Hatice ve Mustafa marketten çıktılar. Mustafa'nın motoruna bindiler ve bir süre sonra Tokat'ın Topçam mahallesindeki Akşemsettin Caddesi'nde kaza yaptılar. Bu noktada kazayı kimin ihbar ettiği bilinmiyor. Olay yerine gelen ekipler Hatice'yi ve Mustafa'yı yaralı olarak buldular. Her ikisi de Tokat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ve maalesef Hatice Yalman yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Ölümünün ardından yapılan incelemede Hatice'nin vücudunda darp izlerine rastlandı. Bu tespitin ardından polise durumun detayıyla ilgili bilgi verildi ve polis soruşturmayı genişletti. Yalnızca kazanın olduğu noktaya odaklanmak yerine civarda araştırılmaya başlandı. Olay yerinden yaklaşık 400 metre mesafede Hazine Deresi vardı. Bu bölgede de inceleme yapan polis kan izleri ve kan bulaşmış taşlar buldu.
Kaza yerinden bu kadar uzakta suç şüphesi barındıran izlere rastlamak tesadüfi olamazdı. Mustafa Koç cinayet şüphesiyle gözaltına alındı. İşlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Yürütülen soruşturma kapsamında Mustafa Koç'a yardım ettiği düşünülen 7 kişi daha gözaltına alındı. Şüpheliler çıkarıldıkları mahkemede adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı. Tokat Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma sonucunda düzenlenen iddianame kapsamında Mustafa Koç hakkında nitelikli kasten öldürme, diğer 7 şüpheli hakkında ise kasten öldürmeye iştirak ve delilleri yok etme suçlamalarıyla dava açıldı. Sanıklar 26 Aralık 2025 tarihinde ilk kez hakim karşısına çıktı. Tokat 3. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından görülen duruşmaya tutuklu sanık Mustafa Koç, diğer 7 sanık, hayatını kaybeden Hatice Yalman'ın ailesi ve yakınları ve tarafların avukatları katıldı. Mustafa Koç'un savunmasında söyledikleri bir hayli enteresandı. 29 Mart akşamı yaşananların basına yansıma şekli az önce anlattığım gibiydi. Ancak duruşma sırasında verdiği ifadede Mustafa Koç o akşama ait çok farklı şeyler söyledi. Bu anlatılanlardan önce Hatice'nin ölümünün motosiklet kazası süsü verilmiş bir cinayet olduğunu düşünen herkes verilen bu ifadeden sonra büyük şok yaşadı. Aslında Mustafa ile birlikte gözaltına alınan diğer 7 kişinin neden isminin geçtiği de bu savunma sonrasında anlaşıldı. Mustafa Koç'un duruşmadaki savunmasını olduğu gibi aktarmak istiyorum. Ben evden çıktım, motosikletime bindim, giderken peşimden geldi. Motosikletin arkasına bindi. Tekel bayisine gittik. 2 tane daha bira aldım. Sonra olayın gerçekleştiği yere gittik ve burada beni ikna etmeye çalıştı. Ben seni aldatmadım diye. Bir saat orada kaldık. Sızmışım. Kendime geldiğimde kanlar içindeydi. Ablamı aradım, araba lazım, eniştem beni alsın dedim. Sonra telefonumun şarjı bitti. Kendisini motosiklete attım. Bulunduğum yerden inerken çukura düştük. Motosiklet devrildi, yuvarlandık. Orada kalp masajı yaptım. Sonra evime götürdüm. Banyoya soktum. Öldüğünü düşünmüyordum. Bayıldığını düşündüm. Motosikletle hastaneye götürme imkanım yoktu. Banyoda suya tuttum, nabzı yoktu. Evden çıkarmak için tekrar omzuma aldığımda düştü. Kafasını tekrar vurdu. İlk düştüğünde de nabzı yoktu. Arabanın arka koltuğuna yatırdım. Eniştem ÖS'ye beni motosikletle takip etmesini söyledim. Sonra olay yerine vardığımızda arabadan indirdim. Ambulansı oraya çağıracaktım. Ben şoku hiç atlatamadım. Eniştem ÖS'ye gitmesini söyledim. Ben yola çıkıp 2 araç durdurdum.
Kaza yaptım dedim. Ambulanslarla bizi başka hastanelere götürdüler. Hastaneye polisler geldi. Öldüğüne inanamıyorum. Olayda diğer sanıkların hiçbirinin suçu yoktur. Olay tamamen anlattığım gibi oldu. Bu olay kaza ile oldu. Bu savunmadan sonra olayın ne kadar daha tüyler ürpertici olduğunu anlıyoruz. Bu cinayet planlı mıydı, değil miydi bilemiyoruz elbette ama Mustafa'nın olayın üstünü örtmek için ne kadar ileri gittiğini itiraf etmesi birçok büyük soru işaretini ortadan kaldırdı. Şimdi bu noktada Mustafa Koç'un resmi nikahlı eşi ve 7 sanıktan biri olan NK'nın da savunmasını birebir okumak istiyorum. Bu olayda mağdur olan benim. İmam nikahlı olduklarını biliyordum. Ben ne halt yerlerse yesinler dedim. 4 yıldır arkadaşlardı. Ben bir kadın olarak çok şey yaşadım. Aile apartmanında oturuyoruz. Olay günü çocuklarımla ben uyuyordum. Beni birinci kattaki ablasının evine çağırdılar. Ben de oraya gittim. Kadın banyodaydı. Mustafa yüzüne su tutuyordu. Bana elbise getir dedi. Ben de 5. kattaki evime çıkıp elbise getirdim. Ben ambulansı göndermedim. Mustafa banyoda Ponçik öldü diyordu. Sonra ben gidiyorum, kimsenin başı belaya girmesin dedi. Ben sadece banyoda gördüm. Ölü müydü, sağ mıydı bilmiyorum. Biz sadece Mustafa ile imza üzerinde evliyiz. Suçlamaları kabul etmiyorum. Mustafa ve eşi NK'nın savunmalarının büyük ölçüde tutarlı olduğunu görüyoruz. Ama buradaki asıl can alıcı nokta bambaşka. İlk başta bir motosiklet kazası denen olayın perde arkasının bu kadar korkunç olması akıl alır gibi değil. Gelelim savunmalara. Tutarsızlıklar o kadar çok ve kafa karıştırıcı ki nereden başlanmalı bilemiyorum. Burada şunu hatırlatmalıyım. Bu kanalda kişiler hakkında hüküm vermek yerine her daim olayın iç yüzünü aydınlatmaya çalışıyorum. Mustafa Koç savunmasında Hatice'nin evinden çıktığını ve Hatice'nin kendisinin peşinden geldiğini söylüyor. Ancak baba Duran Yalman eve geldi, Hatice ile konuşmam gerek deyip kızımı aldı götürdü demişti. Mustafa daha sonra çok alkol aldığı için olay yerinde sızdığını ve uyandığında Hatice'yi kanlar içinde bulduğunu söylüyor. Bu durumda siz olsanız ilk ne yaparsınız? Mustafa'nın yaptığını söylediği gibi bir yakınınızı arayıp yardıma ihtiyacı olan kişiyi eve götürüp ayıltmaya mı çalışırsınız? Yoksa ambulansı arayıp gerçekten yardıma ulaşması için elinizden geleni mi yaparsınız?
Savunmasında Mustafa onu motosikletle hastaneye götürme imkanım yoktu diyor. Eve götürmeye imkanı olan birisi neden hastaneye götüremesin ki? Ayrıca ilk olarak öldüğünü düşünmüyordum, bayıldığını düşündüm. Sonrasında ise evden çıkarmak için omzuma aldığımda düştü ve kafasını tekrar vurdu diyor. Ve devamında ilk düştüğünde de nabzı yoktu diyor. Şimdi burada akıllara şu soru geliyor. Gerçekten öldüğünü düşünmemiş miydi yoksa öldüğünü fark etti ve üstünü örtmeye çalışmak için mi eve götürdü? Bir de basına yansıyan haberlerde söylendiğine göre kazadan sonra Hatice de Mustafa da aynı hastaneye götürülmüşler. Ancak Mustafa farklı hastanelere götürüldüklerini söylüyor. Bu kısmı elbette yanlış haber niteliğinde olabilir, bunu bilemiyoruz. Sizce bütün bunlar olduktan sonra neden ambulansı çağırdı? Hangi noktada artık daha fazla çabalayamayacağını düşündü ve ambulansı çağırmaya karar verdi? Bir de elbette eşi NK'nın verdiği ifadesi var. Dediğim gibi her ikisinin de savunmalarında söyledikleri büyük oranda tutarlı. Peki ya NK'nın ifadesinde Mustafa'nın söylediğini iddia ettiği Ponçik öldü lafı ne? Bununla ilgili söylenebilecek maalesef çok fazla söz yok. Çok acı. İlk duruşması 26 Aralık 2025 tarihinde görülen davanın bir sonraki duruşması 13 Şubat 2026 tarihinde görülecek. Bu zamana kadar sanıkların mevcut halleri devam ediyor. Peki şimdi size sormak istiyorum. Hatice'nin ölümünden sonra vücudunda darp izleri bulunmamış olsaydı neler olurdu? Ya da motosiklet kazasının 400 metre uzağında kan izleri bulunmamış olsaydı? En önemlisi yapılan araştırmada Hatice'nin olay yerinden önce gittikleri markette güvenlik kameralarına yansıyan görüntüsünde yardım el işareti yaptığı görülmeseydi. Sizce neler olurdu? Dava henüz sonuçlanmadı. Dolayısıyla olayla ilgili net bir şey söylemek mümkün değil. Ancak Yalman ailesinin avukatı Selinay Arslan'ın dediğine göre Hatice Yalman kaza süsü verilerek basit bir kasten öldürme mağduru değil. Avukat Aslan, Hatice Yalman'ın canice ve vahşice katledilmiş olduğunu belirtiyor. Maalesef ki sonuç ortada. Hatice Yalman artık hayatta değil. Bir önceki videomda isimlerini bilmediğimiz hayatta kalan ev içi şiddet mağdurları gibi Hatice'nin de ismini bilmemeyi tercih ederdik. Keşke Hatice'nin yaptığı el yardım işareti bilinçle bakan gözler tarafından görülseydi. Keşke panik ve korkuyla yaptığı bu yardım çağrısı anlaşılabilseydi. Keşke Hatice'nin adını böyle bir olayla anmasaydık.
Geçen hafta yayınladığım videoda da dediğim gibi bu yardım çağrısının ne olduğunu, nasıl olduğunu artık siz de biliyorsunuz. Kadın cinayetlerinin hiç bitmediği bir dünyada bu sessiz haykırışı artık hepimiz görelim, anlayalım. Dilerim ki hiç karşılaşmayalım. Dilerim ki hiç birisinin canını kurtarmak için yardım hatlarını aramamız gerekmesin. Ama eğer böyle bir durumla karşılaşırsak artık ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Yardım el işareti ile ilgili hazırladığım videoyu ve bu videoyu lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Unutmayın, bu el işareti bütün dünyada aynı ve uluslararası bir bilinirliğe sahip. Ne kadar çok kişiye ulaştırırsak o kadar çok kişiye faydamız dokunabilir. Ve siz, bu videoyu izleyen herkes, bu sessiz yardım çağrısını gördüğünüzde ciddiye alın ve mümkünse yetkililere bildirin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu çalışmaları sürdürebilmem için destek olmak isteyenler linki açıklamada bulabilir. Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın ve karanlıkta kalmayın.